Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, köyümden selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, bu yavru kediler daha minikken anneleri ölmüş. Ama bunlar kardeşçek hep birbirlerini emiyorlarmış. İlk defa böyle bir şey. Bu da kendi kendine emiyor. Bıraktırıyoruz arkadaşlar böyle. Tekrar kendini emiyor. Evet. Kendi kendine emiyor. <laughs> Ben bıraktırıyorum, emiyor. Aynı süt var gibi de çok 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 ediyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Süt geliyormuş gibi de kendi kendine ellere bak. Allah'ım. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hiç çirkin seni. Heh, temizlik yap öyle işte. Aferin sana. Temizlik yap. Heh. Heh. Şimdi temizlik yapıyor. Heh. Ama az sonra yine başlar emmeye. Aynen bak. Tekrar. İşte bunlar annesiz kalınca yavrular böyle birbirlerine emmişler. Bir tane erkek kedi bunlara annelik yapıyor. Onu emmişler. Şimdi böyle kendi kendilerine emmeye alışmış bunlar ya. Diğer kardeşleri gelmedi şu an. Neredeler bilmiyorum. Ama mırıldaması öyle güzel ki mırık mırık. Mırık mırık kedi mırıldamasını çok seviyorum. Mır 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 mır. Emme aşkım. Heh, öyle kendini temizle. Temizlerken temizlerken başlıyor emmeye arkadaşlar. Bakın. Kız cicini cin buna. Buna cicini cin cin cin. Cin çok çirkin cin cin. Cin cin çirkin cin cin din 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 din. Hı. Hı.